Hanımlar, beyler, bekarlar, öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu makarna tarifi tam size göre. Hem basit hem pratik. Haşlanmayan bu makarna tarifime bayılacaksınız. Bugünkü yaşam günlüğümde makarna yemeğim var. Şimdi arkadaşlar 3-4 tane domatesimiz var. Erimeye yüz tutmuş domateslerimizi böyle değerlendireceğiz. Ve 200 gram kadar da tereyağım var. Tereyağım buzluktaydı ve eritmemiştim. Şimdi domateslerimi direkt tereyağımın yanına rendeliyorum. 3 tane kullandım. Dediğim gibi çürümeye yüz tutmuş olan bu domateslerimi değerlendireceğim. İsterseniz de kavanozdaki domateslerden kullanabilirsiniz. Birazcık sıvı yağ ekledim. Çok güzel tat veriyor. Ve bu esnada da hazırlıklarımı yaparken suyum da kaynıyor arkadaşlar. Hepsini birden ocağıma koyuyorum. Çünkü tereyağımın yanmasını istemiyorum. Aynı anda yağım erirken domatesim de hafif hafif kavruluyor. İkisi de yanmamış oluyor ve birbirine tatları karışarak harika, enfes bir lezzet ortaya çıkartıyor. Yani makarna haşlamak biraz fuzuli gelmeye başladı bana bunu öğrendikten sonra. Biraz eridikten sonra biber salçası ve toz biber ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Yine yakmadan fokurdayana kadar, üzerindeki köpüğü geçene kadar bekletiyorum. Suyunu kesinlikle çektirmiyoruz. Ve bir paket makarnamızı boca ediyoruz. Şöyle bir şey söyleyeyim, bir paket makarna bile size az gelecek. Bu tarz ve farklı içeriklerde videolar için arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve alta yorumlara yazmayı unutmayın. Bu makarnayı yedikten sonra bana teşekkür edeceksiniz. Biraz tuz ekliyorum. Çok merak ediyorum tadını eğer denerseniz nasıl bulacağınızı. Veya sizin de önerileriniz varsa dediğim gibi alta yorumlara yazın. Ve beğendiyseniz de beğen butonuna basarak birçok kişinin haberdar olmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi hafif kavurduktan sonra üzerine suyumu ekliyorum. Birazcık daha ekleyelim. Yani çalışan bayanlar, öğrenciler bazen farklı tatlar istiyorlar ama işte <laughs> makarnanın da farklı bir yolu bu. Şimdi makarnamız pişti. Biraz demlenmeye alıyoruz arkadaşlar. Bir 3-5 dakika. Bu makarna yapmak sadece 10 dakikamı aldı. Şimdi demini aldıktan sonra şöyle alt üst yapıyoruz. Altı çökmüş olan domateslerimin üzerine çıkmasını sağlıyoruz. Konuşamadım, pardon. Güzelce karıştırıyoruz. Mis gibi bir koku çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten bana teşekkür edeceksiniz bu tadı aldıktan sonra.
Bunun içerisine isterseniz peynir rendeleyebilirsiniz. İstediğiniz baharatları da ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde sade yapıyorum ve üzerine sofrada isteyenler istediği baharatı ekleyebilirler. İster mayonezle yersiniz, ister yoğurtla, ayranla, meşrubatla, isterseniz böyle sade olarak yiyebilirsiniz. Şekli size kalmış. Şimdi makarnamın üzeri için ben biraz yoğurt ezdim. Kese yoğurdu ezdim. Harika oluyor. Ve baharat olarak da arkadaşlar şey tercih ettim. Nane tercih ediyorum. Ne bileyim böyle şeye benziyor biraz tadı. Mantıya benzetiyorum biraz. Ve çok hoşuma gidiyor. Şimdi üzerinden biraz da pul biber ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, gerçekten ben bu yemeğe bayılıyorum. Haftada bir kez en az yapabilirim. Bu tarz ve farklı içeriklerde videolarımı görmek için arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuzun da sonuna geldik. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu yaşam günlükleriniz olsun.